Morris'i çok güzel yalnız. <laughs> Ya şeyle yalaması çok iyi. Kuş meydan geldi. Hadi bakalım. Bol şans. F O V'da şu an bir değişiklik var mı bilmiyorum da bana çok bir değişiklik yok gibi geldi. F O V, F O V aynı gibi duruyor şu an. Yavuz Müdahale çok kötü kapatıyor ya. Biraz düzelseler şunu var ya çok güzel olacak da. Çok şey kapatıyor yani. Baksana yakalamasına. Mükemmel. Buradaki palet düşer mi peki? Hop. F O V biraz fark etmiş bu arada. Hay Allah kahretsin ya. Şuradaki ağaç var ya, yok etti bizi. Ha, ben, ben bambuzlu mu almışım? Niye kapandı orası? Güzel. Flash'lar online mı? Ah be. Niye çıkmadı o? Isıramadım. Oy. Nice. Çok yakın durursan. Ah be, enti diyelim. Dur dur ısır, ısırıyorum hemen. Bir kana susamışlığımız var. What? Garip bir gameplay'di. Flash'çılar gelmiyor sanırım. Güzel. Bizim niye kapatıyor? Şey onu anlayamadım ya. Harita kontrolü çok iyi ya karakterin. Mükemmel bir kontrol var. Ben pencereden penceremi nasıl kapatıyorum ben ya? Onu çözemedim.
Hepsini derin yaraya sokmam lazım bu arada. Sadece bunu değil. Hepsini derin yaraya sokmam lazım. Skillimde olsun yakalarım bu arada bunu da. Şemsiye eklentimle birlikte. Uh-oh. Güzel. Pencere kapatma eklentim var galiba benim. Sanırım. Herhalde atla ben skill atlayınca kapanıyor sanırım ama. Normalde kapanıyor sanırım. Harika ya. Hayır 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 hayır. No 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 no. No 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 no. Jill gelecek mi oraya geri bilmiyorum. Jill oraya geri gidebilir. Oraya geri döneceğim. Evet gelmiş Jill buraya. Burayı biraz tutmaya çalışacağım. Ah be. Istıramadım. Istıramadım. Değişik bir loop bu arada. Of çok kötü gen rushlayacağız ya. Hemen halletmem lazım bir tanesini. Çok kötü bitirecekler. Hemen ceza kancası falan çalıştırmamız lazım. Ah be iki kaldı ya. İki kaldı görüyor musun? Adamlar bizle oyalanıyor abi. Hemen elemem lazım onu. Anında elemem gerekiyor onu.
Ne kadar hızlı iyileştirdi ya bu arada. Güzel. Biraz sılağa döndüreceğim. Güzel abi. D C olmayacaksın öyle. Mal gibi canavli almazsan. Hem canraş at hem canavli alma. Hem ayranın dökülmesin hem şey olmasın yani. Namussuz burada palet bekliyor da nerede acaba? Güzel. Bunu, bunu asalım. Aşağı atladı değil mi o? Evet evet atladı. Kanidetini alalım. Buradan yetişir mi? Kum torbası da yetişebilir bu arada. İki kum torbası var gibi. Ah be. Ah be. Geri mi döndü jeneratöre? Şöyle bir mind game yapacağım ona. Güzel. Güzel güzel. Beyazları asarsam halledeceğim. Jenerator atıyorlar ha. Hızlı yakalamam lazım. Evet evet evet. Bak buradalar, görüyorsun değil mi? İkisi de burada bu arada galiba. Eklenti çok iyi ya. Çok şart bir eklenti bu arada. Güzel. Jene geri dönmeseydik.
Birisi var burada yaralı. Ha, kum torbası atamıyorsun galiba şimdi sen, değil mi? Sanırım. Kum torbası kapandı şimdi. Ki senin de kum torban var. Güzel. Diğeri burada mı? Hmm, burada değil. Ceza kancası. Kum torbası yasak ya. Şunu yapıyorlar değil mi? Güzel. Diğeri nerede? Direkt D C atıyorlar. Bıkmışlar artık katilden. Güzel. Morisi çok güzel yalnız. <laughs> Ya şeyle yalaması çok iyi. Ya ya. Çıkanları falan gösteriyor ha direkt. Ne almışlar? Bir direnç. İki. Herkes direnç biçilmiş kaftan alıyor ya. Üç fırsat penceresi. iki direnç. Kum torbası niye alıyorlar ki? Kum torbası çalışmaz yani şu sıralar. Bir kere çalıştırdı gerçi.